Oleo-Mac serisinin en keskinleri GSH51 ve GSH56. Semak en iyisini getirmeye devam ediyor. Serisinin yeni motorlu testere ürünleri GSH51 ve GSH56 ile ağaç kesim süresi kısalıyor. Ergonomik tasarım, rahat kavrayış ve esnek hareket kabiliyeti. Daha rahat bir çalışma süreci yaşamak isteyenler için tasarlandı. Yüksek tutuş ve rahat hareket edebilme kabiliyetiyle motorlu testere serisinin yeni nesil teknolojileri. Oleo-Mac GSH51 ve GSH56. Testerede Semak güvencesi.